Hepimiz That Girl'ü duymuşuzdur. O sıradan bir kız değil. Yani sıradan bir kız gibi hayatı sadece telefondan oluşmuyor mu? Kesinlikle evet. Onun hayatı tamamen düzenli. Kendi sınırları var. Kendine özel öğünleri, sporları, kıyafetleri, rutinleri ve daha birçok şeyi var. Bazı insanlar bu olaya bayılırken ve kişinin kendisini geliştirmesi yönünde bir motivasyon kaynağı olarak görürken bazıları da toksik olduğunu ve kişiyi gerçekçi olmayan güzellik standartlarına uymasına zorladığını düşünüyor. Ben bu olayı kendimi geliştirmek için kendi yararıma kullanabileceğim bir motivasyon kaynağı olarak görüyorum ve bu seride That Girl olmaya çalışan benim gibi kişilerin daha çok motive olmasını sağlamak istedim. İsterseniz başlayalım.
Selam. That Girl Olmak serisinin 9. videosuna hoş geldiniz. Bu serinin ilk 8 videosunda daha çok belli bir aktiviteleri hayatımıza koymaya çalıştık. Ama bu video diğerlerinden biraz farklı olacak. Bu videoda İngilizcemizi nasıl geliştirebiliriz, nasıl daha iyi hale getirebiliriz bundan bahsedeceğim. Çünkü ilk 8 videoda da yaptığımız gibi tabii ki onları hayatımıza eklesek That Girl olma yolunda biraz ilerliyoruz. Ama şimdi İngilizce öğrenmek de gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü İngilizce bilmek sizi bilmeyenlerden hayatta daha öne çıkaracak. Bildiğiniz gibi İngilizce tüm dünyada konuşulan ortak bir dil. Gittiğiniz ülkenin konuşulan dili İngilizce olmak zorunda değil. Ama İngilizce bildiğiniz takdirde gittiğiniz yerdeki konuşulan dil İngilizce olmasa bile elbette İngilizce ortak bir dil olduğu için İngilizce sayesinde kendinizi açıklayıp insanlarla iletişim kurabiliyorsunuz. Ki ülke değiştirmek gibi bir planınız olmasa bile bu devirde İngilizce bilmemek gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Şimdi gelelim İngilizcemizi nasıl geliştirebiliriz? Biliyorsunuz ki Türkiye'deki İngilizce eğitimi hiç güzel değil. Okullarda öğretilen İngilizceler asla yeterli değil. Zaten ben gerçekten kitaptan öğrenilen İngilizcenin sizin hayatınıza bir katkı yapacağını düşünmüyorum. Çünkü ben İngilizcemi asla ama asla derslerde öğrendiğim, kitaplardan öğrendiğim şekilde ilerletmedim. Benim İngilizcemin gelişmesinde en çok katkılı olan şey İngilizce konuşulan dizi, film izlemek ve bunları altyazısı İngilizce olarak izlemek. En başlarda anlamayabilirsiniz, çok normal. Ama gitgide kulak aşinalığından ya da duyduğunuz kelimeyi Google'da bir şekilde merak edip aratıyorsunuz. Yavaş yavaş bu şekilde öğreneceksiniz. Altyazı Türkçe olduğu takdirde hiçbir şekilde ben, yani tabii ki katkısı olur, kulak aşinalığı olur ama altyazının İngilizce olması gerçekten çok ciddi bir şekilde İngilizcenizi geliştiriyor. Ayrıca benim İngilizcemi diziler, filmler kadar şarkı dinlemek de çok geliştirdi. Çünkü şarkılardaki o cümle kalıpları özellikle çok çok önemli bu bence. Şarkılardaki o cümle kalıpları sizin oturup gramer çalışmanızdan çok daha faydalı. Çünkü bendeki şey şu şekilde. Ben asla benim gramerim çok iyi demem. İşte şu cümleyi kurarken şuraya ing koymalı mıyım, koymamalı mıyım?
Bunlar oturup kitap üzerine düşünürseniz ay işte şu kural şuydu o yüzden, bir de İngilizce konuşurken o anda şey diye mi düşüneceksiniz? Ay şuradaki kural neydi ya, bir düşüneyim bakayım. Böyle bir şey olmaması gerekiyor. Ama bende artık kulak aşinalığı oldu. Kulak aşinalığı benim İngilizcemi geliştirmemde çok etkili olan bir şey. Şarkıyı dinliyorum diyelim ki işte direkt cümle kalıpları sürekli tekrarlandığı için konuları değiştirsem bile o cümle kalıbı artık aklında bir şekilde kalmış oluyor. Yani tutup da bir cümleyi kurarken kuralları düşünüp ona göre konuşmak falan çok gereksiz ve zaman kaybı ve akıcı konuşmanızı engelleyen bir şey. Ama direkt beyninizde o şekilde kalıbıyla gelmesi falan gerçekten dediğim gibi yabancı şarkı dinlemek, yabancı dizi film izlemek çok önemli. Ve ben bu şarkıları sürekli sürekli söylediğim için aksanım da birazcık geliştiğini düşünüyorum. Ayrıyeten bu şarkı söylemenin dışında şimdi gelelim pratik yapmak. Şimdi siz bir diziyi çok izliyorsunuz, tamam şarkıları dinliyorsunuz ama siz bunu dile dökmediğiniz sürece konuşabiliyor musunuz bilmeyeceksiniz. İngilizceyi daha iyi konuşuyor musunuz, konuşmuyor musunuz anlamayacaksınız. Yani tamam belki herkesin dediği şey zaten ben anlıyorum ama konuşamıyorum. Şimdi diziyi anlıyorsunuz, altyazısız bile anlıyorsunuz. Şarkı dinliyorsunuz, anlıyorsunuz falan ama bunu söylemediğiniz sürece, dile getirmediğiniz sürece kendinizin bunu konuşup konuşamayacağını bilemezsiniz. O yüzden şarkı söylemek, yabancı şarkı söylemek benim dilimi çok geliştirdi. Bir de kendi kendime İngilizce konuşmak. Şimdi şizofren gibi ben Türkçe hep konuşuyordum kendi kendime. Özellikle karantina döneminde. Evden çıkmadığımız için ben dizi film izlemeye sardım. Yabancı şarkılar dinliyorum ve hayatımda Türkçe hiçbir şey kalmadı. Odamdan da çıkmadığım için annemlerle de çok konuşmuyorum mesela. Ve her şeyim İngilizce oldu. Winx izliyorum mesela. Winx'i bile İngilizce izliyorum. Sonra ben kendi kendime de eskiden Türkçe konuşuyordum. Artık İngilizce konuşmaya başladım. Şizofren diyebilirsiniz. Aynanın karşısına geçip kendimle konuşuyorum. Yani her ne kadar o zaman eğlencesine yapmış olsam da bunlar benim İngilizcemi gerçekten çok geliştirdi. Ve şöyle bir yan etkisini gördüm. Ben karantinada Türkçe konuşmayı unuttum. Yani tabii ki tamamen konuşmayı unutmadım ama konuşurken çok düşünüyorum. Aklıma ilk kelimelerin İngilizcesi geliyor. Arkadaşlarımla diyelim ki arada telefonda konuşuyorum ya da bazen çok nadiren birbirimize gidip geliyorduk. Orada bile böyle fark ettim ki ben Türkçe konuşmayı unutuyorum yavaş yavaş. Yani buradan anlıyorsunuz ki gerçekten pratik yapmak diliniz üzerinde çok etkili bir şey. Ve bahsetmek istediğim en önemli şeylerden birisi de İngilizce konuşurken cümleyi Türkçe düşünüp sonra İngilizceye çevirmek çok büyük bir hata. Bu şimdi grameri düşünüp işte kuralları düşünüp konuşmakla aynı şey. Siz o sırada konuştuğunuz şeye mi odaklanacaksınız yoksa İngilizce konuşuyorum ben. Sürekli beyninizde ben şu an İngilizce konuşuyorum, İngilizce konuşuyorum. Ne konuşacağım, ne söyleyeceğim bunu mu düşüneceksiniz? Yani akıcı konuşabilmenin en önemli yollarından birisi de direkt İngilizce düşünüp o şekilde konuşmak. Kendinizi bir dile ne kadar maruz bırakırsanız düşüncenizde o dil daha iyi beliriyor. Şimdi dediğim gibi ben aynada kendi kendime İngilizce konuşuyordum. Bu şekilde İngilizcem de gelişti. Ama şizofren gibi aynada kendi kendinizle konuşmak yerine size çok güzel bir tavsiyeyle geldim. Kendi kendinize konuşup zamanla tabii ki hatalarınızı fark edebilirsiniz ama bu çok uzun bir zaman alır.
Eğer siz ana dili İngilizce olan insanlarla karşılıklı konuşursanız yaptığınız hataları daha iyi bir şekilde fark edebilirsiniz karşı taraf sayesinde. Burada size online İngilizce öğrenme platformu olan Flalingo'dan bahsetmek istiyorum. Ülke değiştirmeye gerek kalmadan kendi evinizde ana dili İngilizce olan herhangi bir insan değil, öğretmenlerle iletişimde olmak İngilizcenizi çok iyi bir şekilde geliştirecek. Flalingo'da ana dili İngilizce olan eğitmenlerle online dersler gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer Türk öğretmenler istiyorsanız da ana dili İngilizce olan öğretmenlerle konuşmak zorunda değilseniz, daha yabancı hissetmek istemiyorsanız, hatalarınızın daha iyi, daha çabuk anlaşılmasını istiyorsanız belki Türk olan öğretmenleri de tercih edebilirsiniz. Ama benim önerim yabancı öğretmenlerle iletişimde olmak. Çünkü orada konuşulan dili daha iyi bir şekilde öğrenebilmek istiyorsanız bu daha mantıklı bence. Flalingo'da öğrenme seviyenize ve hedeflerinize en uygun olan öğretmenlerle kolayca eşleşebiliyorsunuz. Yapay zeka desteğiyle ders sonunda hatalarınızı analiz edip bu hatalara yönelik kişiselleştirilmiş ödevler veriyor. Birebir derslere ek olarak 4 kişilik grup halindeki derslere de katılabilirsiniz. Her zaman ve her yerde İngilizce pratiği yapabilme esnekliğine de sahip. Flalingo'da fark ettiğim en önemli şeylerden birisi de öğrencilerin zayıf noktalarına odaklanıp onları geliştirmeye yönelik. Çünkü girdiğim derslerden anladığım bir şey varsa o da öğretmenler gerçekten sizin zayıf olan noktalarınıza odaklanıp onları geliştirmenize yardımcı oluyor. Ders sonunda özellikle. Konuşurken yaptığınız hatalar olsun, gramer hataları olsun, telaffuz hataları olsun. Bunları ders ortasında sizi bölerek bu böyle değil, böyle yapman gerekiyor diye söylemeden dersin sonunda onları not almış oluyorlar ve ders içinde yaptığınız hataları size en sonunda mesaj olarak iletiyorlar. Bu uygulamayla ilgili özellikle vurgulamak istediğim şey, burada karşı taraftaki insan herhangi bir insan değil, mesleği zaten öğretmenlik olan eğitmenler. Zayıf yönü pek bilinmeyen bir marka olması ama güçlü yönleri bireysel dersler gerçekten çok verimli bir şekilde işleniyor ve sosyal grup dersleri de sizin İngilizcenizi çok güzel bir şekilde geliştirmenize ve pratik yapmanıza yardımcı oluyor. Ve bu uygulamada aynı öğretmeni tekrar bulabiliyorsunuz. Burada benim önerim sizin için en iyi öğretmeni bulup onunla devam etmek. Çünkü zamanla o öğretmen de sizi tanımış oluyor. Sizin yaptığınız hataları genel olarak biliyor ve buna göre davranıyor. Sürekli olarak öğretmen değiştirmek bu konuda bence sıkıntı. O yüzden her derste aynı öğretmenden ders alabilmek bence çok güzel. Yıl sonunda da yıllık detaylı öğrenme raporunu görebiliyorsunuz. Flalingo'dan %60 indirimle yararlanmak istiyorsanız SEVVAL60 koduyla yararlanabilirsiniz. Ş değil S. Uygulamayı biraz daha iyi anlayabilmeniz adına dersten birkaç kesiti de buraya koyacağım.
Hello.
Hi.
Hello. How are you?
I'm fine. How are you?
I'm good. Thank you for asking. It is very nice to meet you. And I'm very happy that you chose Flalingo for you.
Nice to meet you.
Can you tell me about them?
I like knitting
Mm-hmm.
and reading book, listening music, watching movies, riding bicycle, skating, I don't know. That's all, I guess.
Oh, so you like to go skating and read books, basically.
I couldn't explain.
No, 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 it's okay. Take your time.
I like psychology books, not story books.
Do you like non-fiction books mostly?
Yes, I get informations most of the time from Instagram.
Mm,
And that's all. I'm not following any other social platforms.
I see. So not TikTok?
No, not TikTok.
Not TikTok. Do you not like using TikTok?
No, but it steals my time so much. I'm trying not to get in this app.
I see. So you say that you say that the TikTok is
I'm trying to stay away from the computers, phones, because I think it lowers my happiness.
actually not enjoy using social media or electronic platforms?
No, I enjoy, but I'm trying to set boundaries, I guess, between my phone and myself because yes, I enjoy like most of the people, but I'm trying to not to get in that phone too much.
No.
Ve İngilizce öğrenmek hakkında Barış Özcan şöyle bir şey söylüyor. Okuma, yazma, dinleme, konuşma. Bunlardan en iyi öğrenme şekliniz hangisi ise öncelikli olarak ona odaklanıp onun üzerinden tutarlı bir şekilde ilerlemek ve bir süre onun üzerine yoğunlaşmak. Ve yabancı dili en çabuk öğrenen insanlara bakmanız gerekiyor ki bunlar da bir, turistlere bir şeyler satmaya çalışan satıcılar, iki, küçük çocuklar, üçüncü olarak da turistlere bir şeyler satmaya çalışan satıcı çocuklar. Yani ikisinin birleşimi oluyor ilk ikisinin. Yani bunlar yabancı dili en çabuk öğrenen insanlarmış. Bunların iki tane ortak özelliği olduğundan bahsediyor. Bunlardan birincisi korkusuzlar, yani hata yapmaktan korkmuyorlar. İkincisi de sürekli ve sürekli pratik yapıyorlar. Bizim genel olarak yaptığımız şey, bir şeyi mükemmel yapmayacaksak hiç yapmıyoruz. Ama hatalar yapmadan hiçbir şey öğrenemediğimiz gibi dil öğrenmek de hatalar yapmaktan geçiyor. Yani o yüzden bir yerde İngilizce konuşmaktan çekinmeyin. Elinize herhangi bir fırsat geçtiğinde ay işte utanırım, rezil olurum. Bunları düşünmeden gerçekten kendinizi geliştirmek adına bu fırsatları değerlendirin. Ve eğer bu kadar ilerledik, That Girl oluyorsak İngilizce de bilelim. Çünkü İngilizce bilmeyen That Girl olmayalım kız. İngilizcemizi de geliştirirsek süper bir That Girl olacağız. Bu video bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Umarım İngilizce öğrenmeye bir şekilde sevk etmişimdir sizi. Videoda bahsettiğim gibi Flalingo bence çok yararlı bir uygulama. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz. Bay bay.